30 Haziran 2025 Eşkel'de son durum nedir diye soran arkadaşlar olmuş. Şu an suyun temizliğini çekip göstermek istedim sizlere. Dün biraz dalgalıydı ama bugün gayet güzel. Bu şekilde böyle ileri kadar devam ediyor. Günlerden de pazartesi olduğu için sahilde bomboş. Günübirlik gelecek olan arkadaşlar gelip buranın tadını doyasıya çıkartabilir. Şu anda ortalama kıyıdan 25-30 metre kadar uzaklaştık ve denizin temizliği hala normal. Hiç yosun vesaire hiçbir şey yok. Şöyle uzağa doğru çekip göstereyim size de.